İstanbul'un yolu da otoparkı da çile oldu. İspark'ın yanı sıra özel otoparklara gelen zamlar araç sahiplerini isyan ettirdi.
Buna karşı büyükşehir belediyelerinin mutlaka bir önlem alması lazım.
Laleli'de özel bir otoparkı kullanmak isteyen otomobil sürücüleri gördükleri ücret tablosu karşısında şaşkına döndü. Otomobilini sadece 2 saat için otoparka bırakmak isteyenler 340 lira, cip ve minibüslerse 470 lira ödeme yapmak zorunda kaldı. Otomobiller için aylık abonman fiyatı 10 bin lira, cip ve minibüsler içinse 14 bin lira.
Mesela biz aylık ödeme yapıyoruz. Yani geçen yıla ait 1100 küsür lira gibiydi. Hadi onda biraz aylık olarak biraz daha ekonomik ama diyelim gün içinde girip çıkmaçlar aşağı 180 lira daha galiba bildiğim kadarıyla 180 lira. Yüksek.
Değnekçiler bitti diyoruz. Vale şirketleri kuruldu. Bunlar da fiyat belirlerken hiçbir ölçü tanımıyorlar. Ölçü yok çünkü. Mutlaka bir ölçü getirilmeli.
Yine Laleli'de bir özel otoparkın giriş çıkış ücretine 150 lira, başka bir otoparkta 15 dakika için 100 lira ödenmesi gerekiyor. Beşiktaş'ta ise özel bir otoparkı kullanmak isteyenler 30 dakika için 100 lira ödüyor.
Bu fahiş bedelleri almalarının önüne geçilmesi için büyükşehir belediyelerinin mutlaka tedbir alması ve bunlara ruhsatlandırıp tarife komisyonunca belirlenecek ücretleri liste olarak asma zorunluluğu getirilmesi lazım.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, yüksek otopark ücretlerine karşı araç sahiplerini uyardı.
Şayet fark ettiği alanda fahiş bedelle karşılaşırsa tüketici fiyat listesine baksın. Fiyat listesi olmadığı takdirde ödediği bedelin fişini alarak tüketici hakem heyetine başvurup o bölgede İspark'ın ödediği tarife üzerinden ne kadar fark verdiyse bunun iadesine karar verilmesini talep edebilir.